Sevgili dostlar, Antalya Alanya'dan İncekum plajından herkese merhaba. Yıldırım Mimari ailesi olarak hemen hemen her yayınımızda üstüne basa basa belirttiğimiz bir şey var. Diyoruz ki İncekum plajı Türkiye'nin, hatta dünyanın en iyi plajlarından bir tanesi. Nitekim şu an arkamda görmüş olduğunuz manzara söylemiş olduğumuz şeyin resimli bir karşılığı. İncekum plajı toplam on iki kilometrelik muhteşem bir plaj ve tamamı halka açık, halkın kullanımına uygun bir plaj. Şu an e, eminim yerdeki atmosferi görüyorsunuz. E, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. İncekum plajı derken şöyle bir incelikten bahsediyoruz. Plajın tamamında gerçekten böyle bir incelikten bahsediyoruz. Ve yine vurgulamak istediğim, belirtmek istediğim bir detay daha var. iki bin yirmi yılının Ocak ayının ortasındayız. Ve yine Alanya'da yazdan kalma muhteşem bir güneş ve muhteşem bir hava var. Biz Yıldırım Mimari ailesi olarak iki bin yirmi yılında da Antalya, Alanya gibi marka değeri çok yüksek olan bir bölgede Yıldırım Royal gibi muhteşem bir projenin inşaatını başlatmış durumdayız. Şu an zaten birçoğunuz ekranda projemizin resimlerini görüyorsunuz. Toplamda yedi bin metrekare gibi devasal bir alana inşa edilen Yıldırım Royal projemizde yüz yirmi altı adet dairemiz var ve her bütçeye, her aile grubuna uygun daire tiplerimiz mevcut. Bunlar nedir? bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, üç artı bir dubleks ve dört artı bir dubleks olmak üzere her aile grubuna hitap edecek daire tiplerimiz mevcut. Peki sadece bunlarla mı sınırlıyız? Kesinlikle hayır. Yıldırım Royal projemizde toplamda yirmi altı adet sosyal alanımız var. Bunlar nedir? Hamam, sauna, buhar odası, açık kapalı yüzme havuzları, langırt, bilardo, masa tenisi, basketbol sahası, futbol sahası, tenis kortu, yine aqua parkı, çocuk oyun parkı, yürüyüş parkuru gibi ve yine sayamayacağımız birçok özellik. Yani şöyle, bugün Yıldırım Royal projemizden daire sahibi olan ailemiz evinden çıktığı zaman altı yedi dakika gibi bir sürede böylesine güzel bir plaja ulaşıp böylesine güzel bir denizden faydalanabiliyor. Yanı sıra kapısının önünde yaklaşık beş yüz metrekarelik olimpik bir havuza sahip oluyor. Bütün sosyal tesislerden sınırsız bir şekilde faydalanabiliyor. Bu arada yazlık bir daireymiş gibi anlatmak istemiyorum. Yıldırım Royal projemiz İncekum'un, yani Avsallar kasabasının tam anlamıyla merkezine inşa ediliyor. Evet, yanlış duymadınız. Yıldırım Royal projemiz Avsallar Çarşı merkezinin tam göbeğine inşa ediliyor diyebiliriz. Çok yakında inşa ediliyor. Yani bugün Yıldırım Royal projemizden daire sahibi olan ailemiz evinden çıktığı zaman yaklaşık altı yedi dakika gibi bir sürede böylesine muhteşem bir plaja, dört beş dakika gibi bir sürede de çarşının en işlek noktasına, yani camiye, hastaneye, eczaneye, postaneye, alışveriş merkezlerine rahatlıkla ulaşabiliyor. Ve biz de Yıldırım Mimari ailesi olarak sizler için çok ciddi Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Çok ciddi araştırmalar yapıyoruz ve sizleri böylesine güzel lokasyonlarda gerek yatırımlık, gerek tatillik, gerekse kullanmak için muhteşem projeler, muhteşem kompleksler oluşturuyoruz.